Akşam ödül törenine gideceğiz. Yine birlikte elbise seçmemiz gerekiyor. Acil yardım, ne giyeceğimi asla bilmiyorum. Önce şunu deneyerek mi başlasak? Ay bak bu güzel duracak. Buradan belli. Yani muhteşem ama arkamı kapatamadım. Keşke Bülent olsaydı. Şimdi saçıma, makyajıma, ayakkabıma bakmayın. Final duruşu böyle. Yani çok güzel, çok şık. Cuk diye de oturdu ama hani bu kadar da böyle abartılı olmak isteyeceğim bir ödül töreni mi? Beni bir tek bu düşündürdü şu anda. <laughs> Elimle başlatamadım. <laughs> Hayda. Buna ne diyorsunuz? Bu da böyle. Yani biraz kışlık duruyor. Ama böyle bir zarif de. Böyle hani orada kırmızı halıda yürürken, ödülümü alırken filan. Ne düşünüyorsunuz? Arkası da o kadar dağınık ki. Yani ama ne yapayım? Ne yapayım yani? Yarın yine seyahatim var açık. Yine eldivenli başka bir opsiyon. Hayda. Bu daha dümdüz. Siyaha göre böyle dümdüz iniyor. Nasıl seçeceğiz? Son bir opsiyonum daha var. Ta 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 ta. Çok tatlı bir elbise. Bilmiyorum, kırmızı halıya kısa giyilmez mi? Selena bunu gönderdiğinde öyle dedi. Kırmızı halı aşkım uzun giy dedi. Aa öyle mi dedim. Hani ama <laughs> bu bir sempatikmiş. Farklı, eğlenceli yani. Ne düşünüyorsunuz? Siz hangisini seçerseniz onu giyeceğim. Geçen sefer de öyle dedim ve onu giydim. O yüzden ne olur seçmeme yardımcı olun ve gerçek fikrinizi yazın.